Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle
yüzüncü yirmi üç Nisan'ın yüzüncü yılına özel ve bizim kanalımızın yüz abonesine özel yüzüncü yıl keki yapıyoruz.
Evet. Hadi baş.
Şimdi yumurta kıracağız.
Ana.
Yumurtayı ben kırayım, öbür şeyleri sen koyarsın abiciğim. Sen mi kırmak istiyorsun?
Evet.
Dur tut, beraber kıracağız.
Tamam.
Bak ilk önce şuraya şöyle tut elimi. Elimi tut. Tut, elimi tut.
Ay.
Kırdık. Şimdi bunu çöpümüze atalım.
Bir dakika alıyoruz.
Bir tane.
Merak etme.
Beraber. Şöyle bak.
Ay.
Azıcık sakarız. Bir şey olmadı abi. Evet, şimdi şekeri koyuyoruz. Hepsini değil mi? Abişim buyur.
Hepsini mi?
Evet. Tamam, şimdi, şimdi kenara alalım. Gel bakalım Zafer.
Ben karıştıracağım.
Şimdi bak şuna basacaksın. Bu çok hızlı karıştırıyor.
Biliyorum.
Şuna, şuna.
Ben yapacağım. Bak.
Tam beraber.
Yeter mi?
Ver, birazcık da ben yapayım.
Birazcık da ben yapayım.
Şuraya.
Ben de yapayım. Yeter mi?
Yeter.
Tamam.
Buraya da bir tabak alsaydık.
Şimdi
Şimdi sütü koyuyoruz. Buyur sen koy.
hepsini mi?
Hepsini. Evet, şimdi yine karıştıracağız.
Ben karıştıracağım.
Tamam.
Bak. Ben
Tamam, biraz da ben karıştırayım. Yeter.
Evet. Şimdi
Yağı koyuyoruz.
ya
Koy bakalım.
hepsini mi?
Hepsine. Şu bir tane tabaklarımızı şuraya alalım. Şöyle.
Dur ben karıştıracağım bu sefer de.
Evet. Evet arkadaşlar, Zafer karıştırmak istedi. Yer değiştirdik. Karıştır.
Yeterli. Yeterli.
Tamam.
Şimdi şunu şöyle yapalım. Allah.
Un koyuyoruz.
Evet, un koyacağız.
Hepsini. Bir tane daha un koyuyoruz.
Evet, hepsi. Evet, bunu koy bir. Tamamen koy. Hiç karıştırma şimdi.
Tamam.
Ben birazcık daha un koyayım şuraya.
Bir elek, değil mi?
Yarım bardak daha koyuyoruz.
Yarım. Ay. Oy.
Al. Şimdi vanilya ve kabartma tozu koyuyoruz.
Önce bunu mu?
Fark etmez.
Benim sonuçta benim kanalım değil mi?
Al. Evet.
Ver.
Şimdi karıştıracağız.
Tamam. Ver.
Bununla karıştıracağım ama.
Çok güzelmiş.
Birazcık güçlü karıştır. Şöyle şöyle karıştır. Abi şimdi değil bak. Şöyle şöyle. Bak göstereyim mi?
Tamam tamam.
Bak böyle böyle. Şöyle şöyle.
Öyle.
Bak birazcık ben güçlü güçlü karıştırayım mı?
Ben de yapayım mı? Ben de yapayım ya.
Kenarlarındaki unları da.
Kenarlarındakilerini de dur ben alayım onları. Dur sen şey yap. Şimdi birazcık güçlü güçlü karıştırsan. Ama güçlü güçlü.
Böyle mi?
Biraz daha güçlü.
Ama kollarım ağrıyor.
O zaman birazcık ben karıştırayım mı?
Ellerim.
Senin iyiliğin için.
Evet arkadaşlar.
Mikserle karıştıralım. Şunu alalım şöyle koyalım.
Ver. Birazcık kalırsa.
Şöyle.
Tamam. Sen de tut. Düşmesin.
E bunu mu?
Yeter mi?
Biraz daha.
Tamam. Şimdi
Tamam. Şimdi dur sen. Ben keki kalıba dökeceğim.
ben de söyleyeyim miyim?
Gel beraber dökelim. Tut.
Ben
Beraber. Kaşığı versene Zafer. Şu şeylerini yapalım.
bunu
Kaşığı ver. Ha, şey kalmış. Tutsana şey, şey tutsana.
ben yap.
Heh, tut öyle.
Bana yapıyor.
Tamam hadi yap. Yap ama dur. Düşecek. Tut, al sen şunu. Dur bekle. Tamam, tamam, tamam. Bu kadar kalacak içinde. Şimdi bunu fırına atacağız. Evet, şimdi kekimiz pişti. Krem şantimizi hazırladık. Çok güzel oldu. Birazcık dolapta da soğuttuk. Böyle kabardı gibi büyüdü birazcık. Şimdi jelibonlarımız var. Vişne şeklinde ve e, çilek şeklindeler.
Ve jelibonlarımız var.
Ve e, bonibonlarımız var. Bunları süslemede kullanacağız. yüz yazmayı düşünüyoruz. yirmi üç Nisan'ın yüzüncü yılına özel. Değil mi Zafer?
Evet.
Şimdi e, çatım kekimiz pişti. Kabardı böyle. Oo, bayağı da kabarmış. Şimdi kekimize e, çatalla delikler açıyoruz.
Anne şunu yapma, çok hoşlanıyorum.
Kulaklarını kapatabilirsin. O zaman huylanıyorsan yeter değil mi annesi?
Evet.
Şimdi şöyle yayarak dökeyim değil mi? Gezdireyim şöyle.
Oh, gezdir gezdir. Güzel olsun. Neyse ben yapsaydım.
Bitti.
Şimdi
Şimdi krem şanti dökeceğiz üstüne.
ne kadar?
Bayağı dökeceğiz.
Şöyle.
Hayır hayır sen dök, ben onu ayarlayacağım. Sen sadece alıp oradan dök.
Şuralara.
Hı hı.
Abi şimdi olmuyor.
Şöyle yapacağım bak. Yalama.
Tamam. Bir video gider değil mi?
<laughs> Evet. Peki.
Aa, çok güzel oluyor.
Şimdi dur. Sen yapa koy. Ben de birazcık spatula ile düzleştireyim.
Ben de şöyle bakayım şuralara.
Bu kadar krem şanti yeterli değil mi? Evet, artık krem şanti dökme Zafer. Tamam mı?
Ay.
Artık yalayabilirsin.
Kalabilir miyim?
Ama bir daha sürmeme şartıyla.
<laughs>
Şuraya az gelmiş, dur. Şimdi çok az daha koy.
Yeter bu kadar, çok oldu.
Evet. Şimdi iyice bir düzleştirelim.
Evet.
Evet, düzleştiriyoruz şu an. Bayağı da düzleşti değil mi Zafer? Şimdi şunu şuraya koyalım.
İyi, iyi. Ben de yiyorum.
Şimdi Zafer, en güzel yerine geldik. Bonibonlar. Şimdi biz yüz yazmayı düşünüyoruz. İlk önce kendimize göre yüz yazacağız. Sonra size çevireceğiz. Bir yazacaksın abi. Tamam.
Ben de yiyorum.
Oraya değil, oraya değil.
Ben buraya.
Bak böyle aşağı doğru ineceksin, yüz yazacağız. <laughs> Zafer, beni dinler misin?
Ben de yazacağım.
Zaten buraya bir yazıyoruz seninle. Kocaman bir yazacağız. Zafer, düzgün durur musun?
En alta kadar yapacağım.
Buraya yüz yazmamız gerekiyor. Neden söyleyeyim mi?
Neden?
yirmi üç Nisan'ın yüzüncü yılı ve bizim yüz abonemiz oldu. Onu ağzına at. Yaladın artık.
<laughs>
Şimdi yapmaz mısın? Seviyorsan yapma. Şimdi sıfır yazacağız.
Ay birazcık batın. Deniz gitti değil mi?
Hı hı. Olsun.
Yanlışlıkla oldu. Böyle tak diye atacağız.
Hı. Şöyle bak, yüz sıfır yazacağız, tamam mı abiciğim?
Tak diye atacağız.
Aa, ama bak.
Ama yavaşça değil mi?
Hı hı, yavaşça bak. Sen hızlı yaptın, olmadı değil mi?
Ay. Hı. Ben şunu alt edemiyorum.
Neden?
Çünkü Ay! Elini alıyor ya o yüzden. Ondan sonra tekrar mı pişecek?
Tamam. Bir tane daha, bir tane daha yüz yapacağız şimdi. Şöyle yapalım. Senin sıfırını kullanalım. Yaptığın yeri. Abişim. Hayır. Tamam artık sen koyma.
<laughs> Tamam.
İnsanlar olsa, birlik olsa, uzansa sonsuza.
Birazcık yiyeyim ben.
Evet, şimdi jelibonlarla süsleyeceğiz. Çileklerden de koy birazcık.
Tamam.
Çilek gibi, ahududu gibi. Ama bak ters koydun. Dur bunu kenara alalım. Ters koyma, tamam mı?
Anne yiyeyim mi?
Tamamdır, bu kadar yeter. Evet.
Ben şuraya da koyalım da.
yirmi üç Nisan yüzüncü yıl kekimiz, yani pastamız hazır ve bitti. Şimdi neler yaptığımızı baştan anlatıyorum. Kekimizi yaptık, pişirdik, süsledik ve yüzüncü yıl şeyimiz oldu. Zafer yedi, ben yaptım. Hepinize görüşürüz. Video bitti.
Al.